Okay. Let me look. Hello. Yes. How can I help you? Okay, let me check. Yes. What's your name? Okay. Yes, it's at eight o'clock. Okay. Goodbye.
Ha burası. A- Acenteye geldik.
Burası.
Hello.
Ah, hello. Morning.
Morning.
Hey, welcome.
Hello.
Acaba.
Ah, yes. How can I help you?
I will help you.
Yes. Oh, okay. Okay.
Zamanda yolculuk için geldik.
<laughs> So, uh, where would you like to travel?
Yok.
To the future or past?
Geleceğe mi geçmişe mi yolculuk yapmak istediğinizi soruyor.
Biz geçmişe değil mi?
Hiçbir şey.
Geçmişe gitmek istiyoruz ha.
To the past, right?
Ha ha.
Okay. So, may I have your passports, please?
Pasaport?
Ha pasaport burada.
Ha.
Nerede abi? Ha ha. Burada. Ha.
Bir tane de fazladır ha. Ne olur ne olmaz.
Ha. Yedek getirdim.
Yedek.
Mm.
Ha.
Mm. So, all of them are from Turkey, right?
He ya.
Turkey.
Ha Türkiye'den geliyoruz ha.
Mm. Well, I'm afraid Turkey is already in the past. There is no other country.
Çok iyi bir sırada.
Ne diyor?
Oh, people living there know nothing about future.
Ha. En geride biz miyiz? Daha geriye gidilmiyor mu?
No more primitive country.
Nasılmış?
En geride biziz, daha gerisi yokmuş.
Yes, yes.
Gerisi olsa ne yapacağız?
Ee, ne yapacağız? Biletler yanacak mı? Ha.
Your ticket and reservation, and you can use it in the future for going some future other countries, okay?
Ha.
Mithat anlamadı, öyle bakıyor.
Mithat abla ne diyor?
Bilet, biletinizi açığa alıyor gelecekte geleceğe gidebilmeniz için.
It's okay for you?
Abi herhalde diyor ki bekleyin diyor, gelecekte belki geleceğe gidersiniz diye açığa alıyor bileti.
Ne?
Sorry, so may I give it?
Ne? Kalkalım.
Ne?
De kalkın gidek, ben size demedim mi ya yoktur bizden gerisi diye.
Allah.
En geride biziz işte, al sana.
Yürü.
Al. Hadi.